Arkadaşlar misal birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Survivor'a devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde arkadaşlar demir falan toplamıştık. Köyü bulduk. Ay ben sizin reklamınız var ya. Ben şunları bir halledip geliyorum. Evet, geldim. Arkadaşlar en son köydeydik. Demir falan bulduk. Şimdi bu demirleri falan ben bir ısıtayım. Bizim fırın nerede ya? Dur şuradaydı ama sanki. Dur ben almıştım en son. Fırın. Tamam. Şöyle şunları bir koyalım. Buraya şöyle bütün demirleri bir koyak. Altına da 2 3 tane değil. 2 tane tamam. Yeter. Biraz şunları pişirelim. Bir kömür attık. Şimdi buradan gideceğiz. Başka bir köy bulmaya çalışacağım. Çünkü burada demirci falan hiçbir şey yok. Demirden alet yapacağım. Belki demirciden bir iki tane kazma falan çıkabilir. Onun için taşlarla devam. Biraz yemek kasalım. Bir de hemen bir uyuyak. Yatak tamam. Tövbe tövbe. Ne oluyor? Bismillah. Yemin ederim şimşek çarptı sandım, rüzgar bir esiyor, bir esiyor. Yemin ederim. Kardeşim bak. Neyse bu son reklamdır. Neyse arkadaşlar biz uyuduk, yatağımızı da alalım. Tek önemli abi oyunda. Abi burada hiç yemek yok ya harbi benim. Bizim buradan hemen gitmemiz lazım. Yemeğimiz zaten 64 tane havuç varmış. Ben niye yemek boşuna topluyorum ki? Arkadaşlar ben direkt buradan fırınımı da alıyorum. Şu demirler pişene kadar fırını alacağım. Fırına gideceğim. Güzel etler pişmiş. 10 tane. Zaten arkadaşlar bir kömür 7 tane demir ısıttığı için. Ya da biz diyorum ki biraz gezek mi? Biraz maden mi yapsak acaba? Şimdi 38 tane meşale varmış ya bize.
Bilmiyorum ama biz en iyisi bir yeşillik alana gidelim. Aynen şuraya doğru gideriz. Arkadaşlar şuraya doğru falan gideriz. Açılırız oraya doğru ya da şuraya doğru. Çünkü bu köyde gerçekten çok bir şey yok yani. Demirci abi abimize. Şunlar da bir pisse. Bize geçe bunlar pişsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, demirlerimiz pişti. Şimdi hemen buradan fırınları da alıyorum. Ve başka bir köy aramaya çıkacağım. İnşallah orada bir demirci çıkar. Bir iki tane bize kazma versin, bir de kılıç versin ya da balta. Zırh da verirler yani. Bir göğüslük verirse iyi olur. Şimdi evet. Arkadaşlar ben bayağı bir yürüyeceğim. Yani aslında bir game mode'da 2 dakikadan şöyle bir at falan yapsam. Hı? Neyse. Şöyle biraz ben gideyim, geleyim. Evet arkadaşlar, ben ev yapmaya karar verdim. Böyle bir yer buldum. Bence şuranın üstüne yapacağım. Burası bana biraz değişik geldi. Şimdi işte biraz odun kasıyordum. Şöyle ne kadar kastığımıza bir bakalım. 38 tane falan. Ben bir iki stack falan kasmayı düşünüyorum. Yani şöyle güzel bir ev olsun böyle. Balkonu yok da. İki katlı olmasına gerek yok da. Yani üstüne bir teras falan yapabilirim. Bilmiyorum. Şuranın bir üstüne bakayım ben. Arkadaşlar. Ona göre bir yer bulacağım artık. Abi çok rüzgar var bu arada arkadaşlar. Vallahi acayip çok var. Korkuyorum ama. Çünkü yani sesi belki size gelmeyebilir ama gerçekten sesi şiddetli yani. Uy, şimdi şuraya bir doğru gidersek. Ha, aslında bu denizin üst yönünü yapabilirim evimi. Evet, aslında buraya yapabiliriz ha. Tam tam burası güzel. Yaparım ben buraya. Kum da var, yaparız ya. Şuraya yaparım abi işte yani. Çok da büyük olmayacak ki zaten. Ama ben en iyisi bir craft yapayım da bir kürek yapayım ya kendime. Taş olsun. Tamam.
Yani biraz lazım olabilir kürek. Mesela bak şuraya az bir şey ben biraz kırayım. Arkadaşlar. Şurada bir yer var. Orayı biraz kapatalım. Arkadaşlar benim simetri hastalığım var. Yani evle falan bayağı bir uğraşabilirim. Çok simetri olmazsa tabii. <laughs> Benim evlerim çoğunlukla çok simetri olmuyor ama bilmiyorum. <laughs> 28 tane toprak güzel. Şuraları bir kapatalım. Da buraya 28 toprak yeter mi? Yetmeyecek galiba ama yeter yeter, tamam yeter yeter. Of. Bir tane kaldı abi. Şunu ortaya koyabilir miyiz? Ama ben ya tövbe tövbe. Nerede abi kürek? Kürek kürek. Hah, akşam oluyor. Hemenciğimize bir uyuyak. Neyse arkadaşlar ben şöyle bir odun kasayım. Geleyim. Ve isterseniz yani Game Mode'dan da alayım işte abi ya. Uğraştırmayın beni. Neyse hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar uzun uğraştıktan sonra sadece 2 tane odun kırarsam evet şu an tam tamına 2 stack odunumuz var. Şu an baltamın gücü full çünkü diğer balta kırıldığı için yeni bir balta yaptım. Acıkmışız bir yanında, ben evi nereye yapacaktım? Yapma be, yapma be. Hayır unutamam ki ben orayı. Hayır ama yapacağım yer çok güzeldi abi. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi 2 stack tam tamına gerçekten 2 stack var ve benim sandığa ihtiyacım var. Yerim dolmuş. Crafty'yi alıyorum. Aa bak zırh yapabiliyorum. Zırh yapmayacağım. Deriden. Bu arada. Sandık diyeceğim de bizim odunumuz yok ya.
Nasıl yani kardeşim? Odun mu istiyorsun? Yapabildiğim bayağı bir yaptım da. 8 tane deri var. Şimdi ne varsa boşaltıyoruz arkadaşlar. Yemekler bile ya. Ama dur, demir kalsın. Şu an bir creeper gelip beni patlatırsa Minecraft çekmiyorum artık. Odun ver. Bir dakika. Tamam. Aslında video kapatabilirim ben yavaştan. Neyse bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar diyorum ki yavaştan bir videoyu kapatsam mı? Aslında ben video dışı evi yapabilirim. Ya da yok ya. Arkadaşlar bugünkü videodan da bu kadar olsun diyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sesi güzel ha. İşte acaba kaç stack var bilmiyorum. Bence odunumuz kalır ya. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ya. Yeter yeter. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Ne diyoruz? Bay bay. Görüşürüz.